Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sayın arkadaşlar, Doğa Gezgini kanalına hoş geldiniz inşallah. Bakın size bugün yine kombi bakımından e, bahsedeceğim inşallah. Bu gördüğünüz arkadaşlar kombimizin olmazsa olmazlarından brülör arkadaşlar. Yani bizi ısıtan, alev veren, doğalgazı yakan brülör arkadaşlar. Bakın şurada hemen ateşleme trafolarımız var. Bunlar birbirine çıt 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 üç yüz volt gerilim elektrikle ateşleme yapıyor. Şurada alev kontrol edicimiz var. İyonizasyon. Şimdi arkadaşlar e, brülörümüzün sıra bugün ondaydı. Söktüm, yıkadım, temizledim. Yerine takıyorum. Pop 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 ses yapıyorsa e, eğer e, alev oluşup geri e, sönüyorsa arkadaşlar bilin ki iyonizasyon elektrotu arızalıdır veya kablosu kopmuştur veya paslanmıştır. Bakın bunların ucunu da e, zımparayla zımparaladım uçlarını. Gaz memelerini sildim, temizledim arkadaşlar. Şimdi brülörümüzü yerine inşallah monte edeceğiz, takacağız. Yerine oturduğumuzdan emin olmamız lazım. Hava alırsa arkadaşlar yanmaz. Yani sağlıklı bir yanma olmaz. Nerede?
Evet. Arkadaşlar, e, torklu tornavida on beş ve yirmi beş numaralı T yirmi olabiliyor. Torklu tornavida la vidamızı, brülörümüzü yerine sabitliyoruz. Yani iki tane vida olması lazım. Bir tane çıktı. Niye döndü ben de bilmiyorum. Kombimizi yerinden sökmeden e, temizlenebiliyor arkadaşlar. Yeter ki el alışkanlığı olsun. Eliniz anahtar tutsun. Bazı yerlerini sildim, e, temizledim arkadaşlar. Bezler, müzler. Biraz ortam dağınık. Bu yedek kombi arkadaşlar. Evdeki yanan kombim değil. Onun için e, evin içinde tamir ediyorum. Dışarısı soğuk. Hemen bakın altta e, montaj vida yeri var. Kamera görüyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar memelerini de söküp temizleyebilirsiniz. Ben temiz olduğu için geçen söktüm, temizlemiştim zaten. Gerek duymadım. Evet. Fazla da vidalarını zorlamayalım. Arkadaşlar hemen yukarıda bakın E, fanımız var. Dışarıdan pis hava, şey temiz havayı çekip içerideki e, brülörden ve aşansörü ısıt, suyumuzu ısıtıp ana aşansörden pis havayı dışarı atan fan motorumuz, fanımız ve motorumuz, ana aşansörümüz, dediğim gibi brülörümüz ve hemen burada sıcak su sensörümüz, pardon e, termostat ve N T C sensör arkadaşlar. Hemen şöyle e, size kombinin iç taraflarını da, ışığı niye tutuyorum? Karanlık oluyor diye arkadaşlar. Bu devir daim pompamız. Hemen burada bağlantı yeri var. Kapasitör var. Filtremiz arkadaşlar, bu tıkanırsa e, sağlıklı bir devir daim olmaz. Peteklerimizin üstü sıcak, altı soğuk oluyor. Doldurma musluğumuz. Şurada hemen e, beyaz tornavidanın ucunda görüyor musunuz? Tribün var arkadaşlar. Bu da arızalı olur. Dönmez ise kombimiz sağlıklı yanmaz veya hiç e, yanmaz arkadaşlar. Hemen burada e, emniyet ventilimiz var. Doldurma musluğumuz arızalı olduğu zaman veya fazla su basıncı verdiğimiz zaman kombi kendini korumaya alıyor ve emniyet ventilinden dışarı e, su atıyor arkadaşlar. Bilin ki ya doldurma musluğu kapanmamıştır, ya arızalıdır, ya plaka aşanjörümüz arızalıdır. Sıcak suyla soğuk suyu karıştırıyordur. üç barımız yükselir, emniyet ventilinden su akıtır arkadaşlar. İşte şurada hemen e, akış anahtarı var. Ee, N T C sensörümüz var. Bakın burada görüyor musunuz?
Hava pressure, yani hava basınç, motorda su hava varsa arkadaşlar, fazla hava onu atıyor. Ee, buradan da motora yol veriliyor. Sıkıştığı zaman. Gaz valfımız arkadaşlar. Eğer e, kombimiz yanmıyorsa biliyor, biliniz ki elektrik gelmiyordur veya gazımız, e, gaz valfımız bozuktur veya gazımız bitmiştir veya presos, presostat veya fanımız çalışmıyordur. Bunlara dikkat edelim. Ondan sonra servisten e, servis çağıralım. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.